Aha gidiyorum. Haydi. Hadi gidiyorum, gol atacağım. Hop bir sağdayım bir solda. Hop hop hop. Lan bir yardım yardım yok mu? Hop attım, işte bu.
Ay! Style'a gücü, style'a gücü.
Oo. Bırak beni, bırak beni. Patlayacağım. Patla Allah. Ya ama.
Allah'ım şöyle bak. <laughs>
Canını yine, canını yine. Oha oha. Bunlar daha da güçlüymüş.
Aldım ama öldüm ben de, aldım onları. Aldım onları.
Aha aldım.
Abi sana bir espri yapayım mı?
Ha yap bakalım.
Seçtim. Ben ne aldım bak, bu ne?
Cin.
Gene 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 aldım abi. <laughs>
Sen bir daha espri yapma. Büyük kutu. Açıyorum. Sence karakter çıkar mı?
Aç. Abi inşallah çıkmaz. Amin.
İnşallah çıkmaz ya. Sen sen nasıl bir insansın ya? Dost musun, düşman mısın belli değil. Ya senin bedduanı şu ağzını İlayda. Bir tane karakter çıksın. Hadi be.
Bak bak. Hoppa.
Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandan sonra Brawl Stars'la karşınızdayım. Ben Kaan Style.
Beyler de style.
Oo sen ne oynuyorsun bakalım, o kart atan karakter Tara. Tara oynuyor. Bugün İlayda ile Brawl Stars oynuyoruz. Daha fazlasının gelmesi istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi ne girelim sence?
Bence hesaplaşma girelim. Rakiplerin hepsini öldürelim.
Öyle mi diyorsun? Bak güç ligi falan filan bir sürü şey gelmiş. Oyuna çok uzun zamandır girmiyorum. Böyle şunları da alalım arkadaşlar. E, dükkanda ücretsiz bir şeyler var. Neyse ben yine Crow devam. Ben Crow'u çok seviyorum zaten. O zaman buradan arkadaşlar hesaplaşma seçiyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
üç, iki, bir başlattım, hadi bakalım.
Abi kesinlikle yenileceğiz. Hissettim.
Ya niye yenileceğiz diyorsun? Yeneriz ya.
Abi ne bileyim, ben sana hiç güvenmiyorum bu oyunda.
Ya asıl ben sana güvenmiyorum. İlayda ilk defa mı oynuyorsun ne? İnşallah yenilmeyiz. Neyse.
Ya onu niye aldın ya?
Ya ben alınca sana da gidiyor kızım. Allah Allah.
Tamam.
Aa bak, oha oha, o ne lan, yeni karakter mi o?
Bunu öyle abi. Oha tövbe bismillah.
Ö ölecek, onu takip edebiliriz bak.
Gel abi gel abi gel abi gel abi gel.
Oyunun sesi çok mu açık lan? Bir dakika ben birazcık kısayım.
Abi öldüm ben.
Oyunun sesi çok fazla açık kaldı. Şimdi kıstım, tamam.
Gelsene abi, öldüm ben.
Adamlar beş olmuş. Biz üç yüz hala. İlayda. Ölme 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 ölme.
Öldüm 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 abi, öldüm vallahi öldüm abi.
Geliyor gel. Oha, oh, dur dur dur.
Ne yapıyor bu?
Ölecek bu. Ha burada.
Abi şunun canı çok az. Şunun canı çok az.
Fikret, Fikret gel buraya oğlum.
Abi şunlar çok pis vuruyorlar. Öleceğiz.
Baba baba bak yanıyor.
Aç öldü Fikret.
Ulti atmasa e, güzel olabilirdi ama ulti attı.
O canı çok az. Bu ne? Bu ne abi bu? Aa, bana saldırıyor bu. Bu ne abi, öldüm.
Dur dur, canını yenile, canını yenile, canını yenile. Oha oha. Bunlar daha da güçlüymüş.
Abi senin yüzünden kaç level'da kaldık ya.
Aa bak ölüyor ölüyor.
Of.
Helal. Alman lazım, onları alman lazım.
Öldüm. Aldım ama öldüm ben de. Aldım onları. Aldım onları.
Aha aldım.
Bir tane kaldı, hadi onu da sana bekleteyim.
Al al al. Alamazsın alamazsın. Al abi al. altı saniye.
Tamam hadi aldım. Hadi lan. Kazanır mıyız lan gerçekten?
Abi bekle. Abi, bir saniye. Abi öldüm ben senin yüzünden. Ne yaptın?
Ya sen de al kalkanın varken.
Abi ulti attım ulti attım. Hepsi öldü. Hepsi öldü abi.
Oy sen var ya sen sen mükemmel bir şeysin ve aldık arkadaşlar.
Ulti attım.
Çok güzel be. İşte bu. Helal lan sana. İlk elden oyunumuzu kazandık.
Eyvallah abi eyvallah eyvallah.
Güzel güzel. Ver ödülleri, ver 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 ver. Oo şimdi.
Abi ben şimdi ne alacağım biliyor musun?
Ne alacaksın? Aha.
Edgar. Kutu açtım hiçbir şey çıkmadı.
Hadi bakalım, ben de açıyorum. O zaman şöyle savaş kutusu açalım.
Aç bakayım abi aç bakalım.
Hadi. Evet, fazla bir şey beklemiyordum zaten ama olsun yani yine de.
Açtım mı abi?
Açtım, bir şey çıkmadı <laughs> bana da. Şöyle savaşçılarda yeni bir karakterle mi oynasam?
<laughs>
Şöyle bir bakayım da.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Edgar mı oynasak?
Brawl Pass'te ne var acaba?
Bak Gale var, Edgar var. Hiç oynamadığım karakterler var bu arada.
Ya Edgar'ı ben oynuyorum oynama.
O zaman ben de Gale oynayayım.
Gale.
Bu destekmiş.
Gale dom gale.
Tamam, bir desteği oynayalım bakalım, merak ettim.
Hadi hazır ver hemen abi.
İlayda'nın bize destek olması lazım aslında ama bu sefer biz ona destek olacağız, hadi.
Sen abisin, sen abisin, sen olacaksın bana destek. Ben sen değil.
Şöyle ben bu arada fazla hasar atamıyorum. Ee, sadece adamları yavaşlatıyorum sanırım.
Abiş benim karakter atkısıyla vuruyor.
Alt kısıya baksana, bir de tokat sesi geliyor dışın dışın. Aha gel gel.
Aa abiş abiş. No no no. Abiş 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 abiş.
Aa lan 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 beni, beni yalnız bırakma, beni, beni bırakma.
Abi bak gördün mü?
Oy ikisini de kesiyorum lan.
dört double olduk. Gördük mü? dört double olduk.
İkisini de kestim bu arada. İkisini de tek başıma kestim. Şöyle attım.
Gel buraya.
Öldür onu. Helal be. Var ya biz neyiz söyle. Biz neyiz?
Biz ee, biz neyiz abiş?
Al işte. Biz ben de bulamadım şimdi.
Neyiz abiş?
<laughs> Ama güzel oynuyoruz lan.
Biz savaşçıyız.
Heh, savaşçıyız evet. Tamam şimdi oldu. Lan gel lan buraya en iyi, en iyi, en iyi gel buraya. Efe'nin en sevdiği karakter de en iyiydi.
Abi
Bu arada arkadaşlar Efe ile de e, çekeceğiz Brawl Stars. Üçümüzün bir arada olduğu bir video gelecek. Sadece like atarsanız mutlu oluruz yani. Ve kazandık.
e, bi- e bu ne abi?
İşte bu.
Çok kolaymış bu oyun.
Harbi biz niye iki eldir kazanıyoruz lan?
Abiş.
Çok garip.
Abiş ben e, YouTube bırakıp e-sporcu olmaya karar verdim Brawl Stars'ta.
Hadi oradan ne sporcu olacakmış. Oha benim şilim yirmi bir şeymiş, rütbeymiş.
O da Oha abiş alma öleceğiz.
Merak ediyorum bakalım karşımıza güçlü adamlar gelecek mi bu sefer? Bu arada Style kulübümüzde arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın orijinal kulübümüz budur. Görüyorum ki bir sürü Style diye kulüp açılmış. Onların çoğu arkadaşlar e, sahte. Haberiniz olsun. Neyse o zaman farklı bir şeye girelim ya. Elmas kapmaca, savaş topu, knockout. Bu ne lan? Oy bunu girelim mi? Hadi.
Hadi abiş korkuyorum ama neyse. <laughs>
Yok yok korkmaya gerek yok. Hadi bakalım, çok merak ettim. İlk defa oynayacağım knockout. Neymiş acaba?
İnşallah abiş.
Aha.
Ne abiş?
Ee, şimdi ölünce bir daha doğmuyor muyuz? Ne bunun şeyi, knockout denince.
Abi sen ne açtın? Tövbe bismillah ya.
Oo.
Ha öldü bu.
Yavaş yavaş.
Öldü arkadaş.
Burada birisi var mı? Anam sen varsın. Harca bakayım, bir tane daha at. Oo. Oo, dur, sağlam vuruyor bu, sağlam vuruyor arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Geliyor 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 geliyor. Arkadan geliyor, şemsiye atıyor. Manyak ya, şemsiye fırlatıyor bana ya.
Aldım abi. Abi çaldı ya.
Ya çalmadım çalmadım. Onu tamamen ben vurdum hasarı, tamam mı?
Aa öldü arkadaşları. E, tek bu kaldı. <laughs> Gel buraya.
Aa, demek ki ölen doğmuyormuş. Doğru tahmin etmişim. İlk defa oynamıştım.
Şemsiyeli inek. Şemsiyeli inek. Gel buraya. Ne yapıyor bu abi? Şemsiye kaçtı.
Lan ben öl ah, öleceğim öleceğim. Oy, adam çok iyi play yaptı. Helal olsun.
Aldım abi aldım aldım aldım.
İkinci tur, tamam.
üç olan kazanıyor. Aha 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 aha. Abi ulti attım ama.
Tamam, öldürdüm. Tamam, güzel.
Öldü.
Ee, şuraya rastgele denesem.
Bak burada burada.
Bir dakika.
Canım az canım az canım az canım az. Öldü abi öldü öldü.
Sıkıştırmamız lazım. Bir alttan bir üstten bak. Bir tane de sağdan soldan girsek. Adama. Hop.
Yes!
Öldü. Tamam, güzel.
Son bir son bir. Aa bitti. İki olan kazanıyormuş demek ki.
Yıldız oyuncu Kaan Style, işte bu.
Oo yalan atma, en iyi ben oynadım.
Evet, hadi oradan hadi. Oyun diyor ki en iyi kaan Style oynadı.
<laughs> Tabii tabii tabii.
Hadi Brawl Pass doldu. Şimdi ne geliyor? Sırada büyük kutu. Açıyorum. Sence karakter çıkar mı?
Aç. Abi iş açmaz. Amin.
İnşallah çıkmaz ya. Sen sen nasıl bir insansın ya? Dost musun, düşman mısın belli değil.
<laughs> Ben düşman değilim. Ben style'ıyım.
Hadi açıyorum. Aç. seksen altın.
Hadi abi.
Frank. Dynamic ee, Pam. Ya senin bedduanı şu ağzını İlayda.
Ne yaptım abi? Sen direkt bana çatıyorsun ya. Yazıklar olsun sana.
İnşallah şampiyon çıkmaz dedi ya. Çıkmadı harbiden. Elmas kapmaca. Hepsini teker teker bir girelim değil mi?
Vur abi.
Hadi bakalım, başlattım. İlayda iyi oynuyor bence ya arkadaşlar. Sizce ne nasıl? Bence güzel oynuyor. Aa, keşke bunu almasaydım ya. Burada birazcık zor olabilir. Oo, oh, vurdular. Vuruyorlar. Çok sağlam vuruyorlar hem de.
Fena vurdu. Fena sağlam vurdu, öldüm.
O o o o o.
Aa.
Bırak beni. Bırak beni. Patlayacağım. Patla. Allah. Ya ama.
Allah'ım şöyle bak. <laughs>
Normal bombasından kaçtım. Bu sefer ultra bomba attı bana ya. Ulti attı. Var, ultim var, ultim var. Sen bir öl bakayım.
Araba ezdi.
Oh.
Araba ezdi beni.
Şu Dynamic hep ulti atıyor ya. Senin senin ultin ne kadar sürede bir geliyor acaba? Nasıl bu kadar fazla geliyor?
Ha öldü abiş.
Ee, şunu alalım.
Aldım abi öldü.
Alalım. Çok güzel. Çok güzel.
<gasps> Dynamike öldürdü beni, lanet olsun Şiko.
Abi on altı kaç, on altı abi.
Oy tek başımayım. Ama yardım yok mu ya? Bir maneviyat desteği yok mu bana?
Çok fena ulti attım. Abi hepsini aldım abi. Hepsini aldım. Hepsi style aleti için.
Ya helal lan sana. İlayda Style gücü değil mi? Aha, adam çarpıldı.
Abi son bir tane daha hadi. Alın şunu. Ha aldım. Çık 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 çık.
Oo kaç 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 kaç.
Aldım kaç.
Tamam ben sizi koruyacağım. Adamları yaklaştırmayacağım. Gelin lan buraya siz.
Abi.
Kardeşime mi vuruyorsunuz? Gelin lan.
Geliyorlar.
Aha canı doldur, canı doldur.
Abi şuna bak.
Bu arada adamın İlayda'ya atması lazımdı. Diğer kişiye saldırı saçma.
Bitti. Aldık.
Yine kazandık lan. Oha kaçta kaç? dörtte dört mü yaptık? üçte üç mü?
Ne sporcu olmak hemen cidden artık bırakıyorum YouTube'u.
E-sporcu olacakmış. Hadi oradan. Senin e-sporcu olmak için kırk fırın ekmek yemen lazım.
Fırın ekmek yerim ki az bir şey. Abi sana bir espri yapayım mı?
Ha yap bakalım.
Seçtim. Ben ne aldım bak bu ne?
Cin.
Gene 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 aldım abi. <laughs>
Sen bir daha espri yapma.
Arkadaşlar espri anlayanlar yorumlara çabuk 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 İlayda Style abla çok komiksin harikasın muhteşemsin yazsınlar. Tamam tamam.
Ama savaş topunda şey oynanır ha. Nerede o böyle yumruk atan eleman nerede? Heh burada. El Primo.
El Primo yumruk atan adam mı dedin sen? El Primo'ya bak aynen Efe abişime benziyor. <laughs>
Aha gidiyorum. Haydi. Hadi gidiyorum, gol atacağım. Hop bir sağdayım bir solda. Hop hop hop. Lan bir yardım yardım yok mu? Hop attım işte bu.
Ay! Style'a gücü, style'a gücü.
Style gücü tabi. Allah kafama bir iki tane aşağı attılar.
Abi ikisini aldık da öldük ya. Bizim niye hiçbir şey yapmıyor adam? Kaan Style. Ah pardon sen bir şunu.
Aa, topu kurtardım, tamam kaleye gitmedi. Çok güzel çok güzel.
Gel lan buraya. Ölün lan ikiniz de. Ya bak bak.
İki tane El Primo'yuz arkadaşlar. Şöyle Allahu deyip böyle vuruyoruz yumruklarla. Gel lan buraya. Atlıyorum. Ulan var ya sen, sen kimsin lan? Ah. <laughs> Ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Öldüm öldüm öldüm. Alo alo alo. Sen benim misin?
Ya ben, ben ne yapayım? Adam bana saldırıyor bak. Oğlum senin taretini var ya şimdi.
Aa değil abi ya. O gerizekalı ya ya. Bana sıkıyor zaman.
Allah!
Pıt pıt pıt.
Lan çok kötü attım.
Var abi. Abi ultim var.
İlayda pasa geç. İlayda İlayda pas atıyorum. Tut.
Gel gel. Abi ultim var şimdi bak izle. Piu.
Ben bir canımı doldurayım. Sen ne yapıyorsun lan burada? Sen ne yapıyorsun lan? He?
Top nerede? Top nerede?
He?
Topa bak, topa bak.
Aa topu uzaklaştırdım.
Tamam abi.
Tamam çok güzel. Tutmanız lazım.
Topu aldılar.
At topu. Fırlat fırlat fırlat. Uzak. Lan lan. Tamam hadi kurtardık. Bir gol daha. Hadi gelir mi? Gelir mi? Kaan Style gidiyor. Kaan Style gidiyor. Şöyle atayım ben bir topu.
Abi bunlar zaten A F K'lar burada, sen git.
Allah'ım atamadım.
Senin Allah belanı. Abi top geldi.
Top.
Abi abi.
Lan on saniye dokuz.
Piu.
Sakın gol yemeyin sakın.
Abi yedik galiba. Abi galiba yedik. Abi cidden gol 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 gol.
Hop tuttuk tuttuk. İşte bu be.
Lay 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 lay.
Of.
Yaşasın Style Spor.
Style Spor. Yok mu kulüp kurmamız Style Spor diye?
Abi saçmalama. Saçmalama. Hadi hadi video bit.
<laughs> Adamın eli benim gözüme girdi lan.
<laughs>
O ne öyle? Ne yapıyorsun lan sen? Ve yine bir kazandık. Bugün hiç mağlubiyet almadık. Hiç yenilmedik. Çok garip.
Tabii ki de izleyicilerime borçluyum. İzleyiciler bize güzel yorum atınca ben böyle iyi oynuyorum. O yüzden yorumlarda İlayda'yı övün.
Videoyu da kapatmadan önce arkadaşlar o zaman iki tane şu kutuları açalım. Savaş kutusu. Bir tane karakter çıksın. Hadi be. Kırma beni bir oyun. Çıkmayacak büyük ihtimalle ama evet. Bir tane karakter çıksın. Hadi be.
Bak bak. Hoppa.
Çıkmadı, ne yapalım? Bir şans. Neyse arkadaşlar o zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir. Sağ ve solda çıkan videoyu izleyebilirsiniz. Aşağıdan kanala abone olabilirsiniz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere ve...
Bye bye.
Değiştim. Dilim yandı. Amanın amanın.
Kaan Style'a abone oldum. Amanın amanın. Dın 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 dın.
Videoya da like attım. Ben sana hayranım.
Videoya da like attım. Ben sana hayranım.